Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yabani dizisi yoktu. Dün olmadığı için Gönül Dağı'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Yalan dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.14 total 1.75 AB 3.02 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda artışlar yaşadığını görüyoruz. Yabani dizinin olmaması diziye yaramış görünüyor. Totalde de 4 bandını geçmiş ama diziden final haberi gelmişti. Artık çok önemli değil sonuçlar. Gönül Dağı ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. Cumartesi için alışık olduğumuz bir durum. 9.11, 7.22 ve 9.07 oranlar görüyoruz. Önceki haftaya göre tüm gruplarda da reytinglerini arttırmış. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Güldür Güldür reytinglerde görüldüğü gibi dizi totalde 3.61 ile 5. sırada yer alırken AB ve ABC1'de 4.99 ve 4.64 oranlarla 2. sırada yer alıyor. Program geçtiğimiz hafta biraz düşük maçtan dolayı düşük kalmıştı ama bu hafta tekrardan 5 bandına yakın oranlar elde etmiş iki grupta. Rüzgarlı Tepe ise haftayı 0.74 ile açtı kendi adına. Yani genel olarak diziyi bir band üzerinde görüyorduk. Bu hafta iyi bir açılış gelmemiş. Bakalım bugün yani pazar günü nasıl oranlar elde edecek. MasterChef oranlarına bakacak olursak MasterChef geçen haftaya göre daha iyi. 3.13, 4.03 ve 3.91 geçen sezonun uzağında kaldığını söyleyebiliriz genel anlamda. Tekrar reytinglerinde yine önemli diziler var ama Sen Ağlama İstanbul daha önemli çünkü durumu kritik. İyi bir başlangıç yapamamıştı. Tekrar reytingleri de fena değil. Bakalım salı günü bir yükseliş görür müyüz o diziden? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.